İsrail biliyorsunuz yıllardır kendilerince Azr-ı Mavut dedikleri işte vaat edilen topraklar diye iddia ettiği ve kendince haritalar kurmaya çalıştığı e, ve dünyaya da bunu pazarladığı görüyoruz. Ama yani bu katliamları artık e, ülkeler anlamında e, güçlü ülkeler, bunun başında tabii ki Türkiye ve Türkiye Cumhuriyetleri de bu işin içerisinde olmalı ve Müslüman ülkelerde bu işe destek vermeli ve bu zulüm, bu katliam durmalı. Yani e, rahmetli Erbakan Hoca e, Filistin'le ilgili ve İsrail'in teliniyle ilgili söylediği cümlelerden bir tanesini hatırlamak istedik. O da şu: İsrail güçten anlar. Yani siz onu durdurabilecek gücü göstermelisiniz. Hatta geçmiş yıllarda, yani Erbakan Hoca'nın hayattayken, başbakanlık dönemindeyken, özellikle doksan dörtlü yıllarda, özellikle doksan sekizde e, meclisten e, tezkere çıkartarak Filistin'e güç göndermiştir. Askeri birlik göndermiştir. Ve akabinde de biliyorsunuz e, yirmi sekiz Şubat süreci yaşanmıştır ve Erbakan Hoca e, başbakanlıktan indirilmiştir. Ve o dönem İsrail ciddi anlamda Erbakan Hoca'nın başbakanlığı döneminde biz şunu gözlemlemiş olduk. İsrail bir tane Filistinli vatandaşa zulmedememiştir. Yani bu, bu açıdan bir siyasilerin de yani Erbakan Hoca'yı öncelikle bir örnek almaları lazım. Bir siyasi dehayı benimsemeleri lazım. Yani hükümete de buradan seslenmek lazım. Artık eli taşın altına koymanın zamanı gelmedi mi? Yani bu kadar zulüm, bu kadar çoluk çocuk demeden katleden ve insani değerleri ayakları altına alan ve barbarlığın, yani şu asırdaki e, barbarlığın sınırlarını zorlayan ve e, insan diyemeyeceğimiz e, müsvedde şeklindeki olan bu topluluk, bu Siyonist yapının bir an evvel güçlü ülkeler tarafından e, durdurulmalı. Yani bunun için S T K'ların da siyasi baskı yapmaları gerektiği kanaatindeyim. Çünkü yani adamlar harita koyuyorlar ortaya ve bu harita diyorlar ki bizimdir bu topraklar. Halbuki ki böyle bir vaat edilmiş bir durum da yok aslında. Yani kendi hayallerini dünyaya pazarlayan yani ahmak bir toplum diyebiliriz. Bu açıdan hani öfkeliyim, biraz da e, duygusal konuşmak istiyorum ama yani dün akşam gerçekten gazdan biz de basın mensubu olarak biz de etkilendik. E, kendimizi toparlamak istiyoruz ama yani zulmün e, bir an evvel durdurulabilmesi için artık siyasilerin de bir takım kararları çok ciddi almaları lazım. Yani e, yakın zamanda bir e, emekli bir askerimizin, e, bir komutanımızın bir güzel bir açıklaması vardı ve bir hoşuma gitti. Yani madem bunlar bir harita koyuyorlar, o zaman biz de bir harita koyalım ve Kudüs'ü de içine alan bir harita koyalım, bakalım kim daha iyi, e, efendime söyleyeyim, e, yani kozlarımızı paylaşalım mantığında bir cümle kullanmıştı. Böyle çok hoşuma gitti. Yani evet, gerçekten bizlerin de artık madem birileri harita koyuyor, çünkü e, geçtiğimiz dönemlerde e, Filistin'e gidip Mescid-i Aksa'nın sokaklarında gezerken ve kenar mahallelerde, duvarlarda Türkiye'yi de içine alan, Türkiye'nin belli bir kesimini de içine alan haritaları duvarlarına asan ve bunu deklare eden bir Siyonist anlayışın karşısına daha ciddi haritalarla çıkılması. Yani siz bu haritaları bastırıyorsunuz ve asıyorsunuz ve bunu deklare ediyorsunuz. O zaman yeni haritalarla karşılaşma durumlarının olabileceğinin altını çizmemiz lazım.